Sektörüm Dergisi'nden herkese merhaba. Bugün elektrik ve şalt sektörünün en önemli markalarından birine geldik. Sigma Elektrik'in misafiriyiz. Firmanın CEO'su Özgür Ünlü ile bir röportaj yapacağız. Ben önce Özgür Bey'den biraz bahsetmek istiyorum size. Aslında sektörde onu tanıyan çok kişi var. Özgür Bey 1987 İstanbul doğumlu. İstanbul Ticaret Üniversitesi Turizm İşletmeciliği Fakültesi'nde lisans eğitimini tamamladıktan sonra Amerika'ya gidiyor ve yaklaşık 2 yıl kadar burada yaşıyor. Ardından Türkiye'ye dönüşüyle beraber elektrik sektörüne ilk adımını atıyor. Yine Sigma ailesinde sektöre merhaba diyor. 2 yıl kadar ihracat departmanında görev aldıktan sonra yine sektörümüzden iyi tanınan 2M Kablo, Erster Kablo gibi önemli firmalarda uluslararası satış, pazarlama ve iş geliştirme alanlarında yöneticilik yapıyor. Tüm bu görevleri boyunca 50'nin üzerinde ülkeye 150'den fazla seyahat gerçekleştiriyor. Bir yandan da yüksek eğitimini sürdüren Ünlü, dijital ekonomi ve pazarlama üzerine yüksek lisansını tamamlıyor. Elektrik sektöründe yaklaşık 12 yıllık bir tecrübeye sahip ve son 2 yıldır da Sigma Elektrik ailesine katılarak CEO olarak görev yapıyor. Bugün ondan Sigma'nın geçtiğimiz 6 aylık dönemi ve önümüzdeki dönemine ilişkin sorularımızı cevaplamasını isteyeceğiz. Özgür Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Geçtiğimiz yıl en son Eylül ayında bir araya gelmiştik. Yeni bir fabrikanıza taşınmıştınız. Buradaki lansmanı tamamladınız. Bu dönemde yaptığımız basın toplantısı esnasında da hem fabrikanızı gezme hem de üzerine söyleşi yapma fırsatı bulmuştuk. Parkurun tam otomasyona yönelik iyileştirmeler yapılacağından, daha da genişleyeceğinden bahsetmiştiniz. Geçen bu süre boyunca ne gibi gelişmeler oldu? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle ben de teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Tekrar fabrikamıza ilk geldiğinizde muhtemelen biraz daha ufak tefek eksiklerimiz vardı. Şu anda tekrar onlarla ilgili tamamlamaları yaptık. Son haline getirdik fabrikamızı. Bu otomasyon kısmı ile ilgili bizim yatırımlarımız zaten o dönemde de sizle görüşmüştük, planlıyorduk. Bunların fizibilitelerini hazırlamıştık. Bununla ilgili aksiyonlarımızı da aldık şu anda. Planladığımız şekilde ilerlerse bu yılın son çeyreğinde biz startı vermiş olacağız. Özellikle otomatik sigorta ve kaçak akım hatları için bu otomasyonu düşünüyorduk ilk etapta. Sonrasında diğer ürünlerimizle ilgili de kontaktör, şalter gibi ana ürün gruplarımızla ilgili de bu tür yatırımlarımız devam edecek. Şu anda otomatik sigorta ve kaçak akımda üçüncü son çeyrekte aktif bir şekilde kullanmaya başlayacağız bunları. Burada bu bize ne katacak? Ondan da kısaca bahsedeyim. Bizim daha önceki fabrikamızda yaklaşık bir 5000 metrekarelik bir alana sahiptik. Burada zaten 15.000 metrekareye çıktık. Pazardan gelen talepler doğrultusunda kapasitemizi arttırmamız gerekiyordu ve bu sadece yerle olabilecek bir şey değildi. Adetsel olarak bu talebi karşılayabilmek için otomasyon yatırımı da yapmamız gerekiyordu. Şu an çağın da gerektirdiği şeylerden biri bu. O nedenle böyle bir yatırıma girdik. Bunun da karşılığını alacağımıza inanıyoruz.
Biz de öyle.
Peki bildiğiniz gibi Türkiye'nin ilk 4 aylık ihracat rakamları açıklandı. 82,9 milyar dolar olarak. Bu yükseliş oranı Sigma'nın dış satışlarına da yansıdı mı? Durum o nasıl bu tarafta?
Dış ticaret tarafında biz zaten aktif olarak görev alıyorduk diyeyim. Hani ürünlerimiz zaten birçok pazarda yerini bulmuştu. Buralarda hem yeni pazarlar ekledik hem de mevcut pazarlarımızı artırma imkanı bulduk. İhracat ülkemiz için zaten önemli, bizim için de çok önemli. Yaklaşık şu anda ciromuzun %30-35 bandını zaten ihracatımız oluşturuyor. Bunu da kademeli olarak yine planlarımızı yaptık, artırarak devam ettiriyoruz. Özellikle Avrupa ve Güney Amerika'da aktif olarak devam ediyoruz. Tabii ki birçok ülkede varız. Avustralya olsun, Orta Doğu olsun, Uzak Doğu olsun birçok pazarda varız. Ama aktif olarak şu anda Güney Amerika ve Avrupa üzerinde özellikle satışlarımız, adetlerimiz arttı ve dediğim gibi yeni pazarlara da girdik buralarda. Onun için Sigma markasının aslında hani yurt dışında kendi markamızda bir hani OEM olarak da değil, fason olarak da değil, direkt Sigma markasıyla dağıtımını yapmak ve ülkemizin de aslında bir anlamda reklamını yapmak bizim için gurur verici.
Hı hı. Peki önümüzdeki 6 aylık sürece ilişkin pazarlama ve satış stratejilerinizden bahsedersek, Sigma bu alanda çok iyi. Hem çok genç bir ekibiniz var hem de pazarlama alanındaki faaliyetlerinizi yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
En beğendiğimiz firmalar arasındasınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Önümüzdeki dönem için ne gibi şeyler, aksiyonlar alacaksınız? Nasıl göreceğiz sizi?
Şöyle zaten ilk 6 ayda kısaca şeyden de bahsedeyim. Bizim sonuçta bir belli hedeflerimiz var. Bu hem cirosal anlamda hem adetsel anlamda. Bunları zaten yakaladık ilk 6 ay için. Bunu söyleyebilirim. İkinci 6 ay için de yine pazarlama kısmı bizim için gerçekten önemli bir husus. Ekibimiz de bu konuda gerçekten güçlü. İkinci 6 ay için şu anda bazı planladığımız bayilerimizin de aslında hoşuna gidecek bazı aksiyonlar alacağız. Nedir bunlar? Örneğin bir Mısır'la ilgili bir Şarm El Şeyh tarafına bir gezi düzenleyeceğiz. Bunlarla ilgili bir aksiyonlarımız olacak, öyle söyleyeyim. Onun dışında yine hem sosyal medyada hem diğer hani daha fiziksel diyeyim hani medyada yine yer almaya devam edeceğiz. Şu anki planımız o şekilde. Ama adetsel olarak, cirosal olarak hani şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Planladığımız şekilde ilerliyor. Bunda da pazarlamanın tabii ki önemli ayaklarından biri pazarlama bunun. Bu şekilde de devam edecek. Bakış açımız bu zaten pazarlama ile ilgili de.
Peki Sigma Elektrik Türkiye'de yerli üretim yapan, yerli sermayeye sahip bizim önemli markalarımızdan biri. Bir yandan ekibi çok genç, bir yandan yönetim kurulu bu ekibin her konuda arkasında duruyor. Çok sağlam bir yapı olduğunu görüyoruz. Ürün kalitesinin artırılmasından, üretim bandının genişlemesine, büyümesine ve teknolojik olarak son ileri teknolojiye erişmesine kadar çok, çok alanda yatırım yapıyorsunuz ve önemsiyorsunuz. Siz genç bir yönetici olarak Bu yerli markanın güçlenmesi konusunda geleceğe dair vizyoner bakış açınızı nasıl konumlandırırsınız?
Ya gerçekten burada biz şöyle bakmıyoruz. Biz sonuçta bir sizin de belirttiğiniz gibi yerli ve milli bir markayız. Bu ülkede yer alıyoruz. Biz burada yarattığımız istihdam olsun, yapacağımız iyi çalışmalar sadece bize değil, hem ülkemize hem burada istihdam sağladığımız arkadaşlarımıza da fayda sağlayacak. Ülkemiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada hem birçok teknolojik gelişmeyi yakından takip ediyoruz. Bir yandan bunları yaparken de hem şöyle söyleyeyim, amatör ruhumuzu da kaybetmemeye çalışıyoruz. Aslında biz bir yandan bir esnafız, bir yandan evet kurumsal bir yapıda olan bir esnafız, öyle söyleyeyim. Mesela biz de her zaman söyledim, arkadaşlarımız da o şekilde, ben de o şekilde bakıyorum. Biz her zaman ulaşılabilir insanlarız. Yani herhangi bir durum olduğunda bizimle görüşmek istediğinde müşterilerimiz olsun, işte tedarikçilerimiz olsun, hani herkes bize her zaman ulaşılabilir konumdayız. Hani en daha üst yönetimden en aşağıya kadar herkes ulaşılabilir durumda. O yüzden biz bu ruhu kaybetmek istemiyoruz. Hani vizyon olarak baktığımızda tabii ki biz firmamızı büyüterek devam etmek istiyoruz. Hani yerimizde saymak gibi bir planımız, bir programımız yok açıkçası. Devam.
Peki bir iddia var mı? Şalt sektöründeki önemli markalarla yarıştığınızı biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İddialı olacağız, şöyle bir noktaya geleceğiz gibi bir...
Yani biz zaten açıkçası iddialı olduğumuzu düşünüyoruz. Biraz da tabiri caizse hani aynası iştir kişinin derler. Tabii ki bunları sözlü olarak söylemek kolay kısmı. Biz Türkiye'nin en önemli şalt üreticilerinden biriyiz. Kendimizi böyle görüyoruz. Pazardan da zaten bu şekilde feedback alıyoruz. Bu sadece bu pazarda değil, dediğim gibi yurt dışında da bu şekilde. Bizim özellikle kalitemizle ilgili hani ihracat tarafında söyleyeyim. Hani yurt içinde zaten müşterilerimiz sağ olsun memnunlar, aktarıyorlar da. Özellikle bunlarla ilgili teşekkür aldığımız çok pazar var. Örneğin işte bir Polonya olsun. Bize gelip özellikle diyorlar ki ya aman kalitenizi bozmayın, bu şekilde devam edin. Hani devamlı bu şeyleri almak tabii ki bizi de motive ediyor. Çünkü demek ki doğru bir yolda ilerlediğimizi gösteriyor. Hiçbir şekilde bir şeylerden kısarak işte kalitemizden ödün verelim veya şuradan ödün verelim, daha farklı şeyler peşinde olalım gibi bir durumumuz yok. O yüzden yani biz çizgimizi bozmadan kalitemizi, terminimizi, şu anda terminlerimiz de oldukça iyi bir noktada. Neredeyse %100'e yakın uyum içerisinde çalışıyoruz. %95'lerin üzerinde şu anda termin uyum oranımızda. Biz bu tür rakamsal verileri de çok takip ediyoruz. Kendi içimizde bu tür çalışmaları çok yapıyoruz. Forecast çalışmalarımız var. Bütün rakamsal olarak verilere ben çok inanırım. Çünkü rakamsal veriler her zaman mutlak suretle size bir şey verir. Hani bu sıfatlarla konuşma işte hani çok iyi, çok güzel gibi şeylere ben kendi şahsım adına söyleyeyim çok inanmam. Sonuç önemlidir. Günün sonunda ben işte hani X planladım, X gerçekleştiyse bizim için okeydir. Hani onun dışında yok abi şöyle oldu, böyle oldu gibi bir bakış açımız yok. Her zaman çözüm üretmek zorundayız. Genel olarak piyasada da şu an dönemsel siz de farkındasınızdır zaten.
Daralmanın da etkileriyle tabii ki problemler oluyor. Bir daralma söz konusu. Bunu görebiliyoruz. Ama bizim şansımız burada diyebileceğim tabii ki inşaat sektörü bu sektörün lokomotif sektörlerinden biri. Tabii ki çok üzücü ama doğuda yaşanan deprem felaketinden kaynaklı da orada da bir talep artışı mevcut. Zaten ilk dönemde de biz elimizden geldiğince hani hemen stoklarımızı paylaştık. Dedik ki şu ürünler var elimizde, hemen hani hızlı aksiyon alınması adına birçok planlama kısmında da değişiklikler yapıp o tarafa öncelik vermiştik. Yine bu dönemde de zaten ilk 6 aylık dönemde de oraya o bölgeye şeylerimiz oldu, satışlarımız oldu. Aynı şekilde ikinci 6 ayda da o şekilde devam edecek.
Hı hı. Ben son olarak aslında planımızın içinde yoktu sanırım bu hazırlıklarımızda ama iç piyasada da dış piyasada da her marka gibi global daralma sebebiyle bir takım zorluklar yaşayacağınızı varsayarak soruyorum. Sigma'yı zorlayan şartlar oluşuyor mu yurt içinde ya da yurt dışında ya da hangisi daha rahat sizin için?
Ya açıkçası şöyle söyleyeyim, yurt dışında o kadar zorlayan bir şart olmuyor. Çünkü tabii ki global değerli markalarımız var. Oralarda da Türkiye'de de aktifler onlar.
Hı hı.
O anlamda segment farklılıkları olduğu için özellikle fiyat avantajı, hani fiyat performans avantajına baktığınızda Sigma daha tercih edilen bir marka oluyor. Yurt içi tarafında tabii bizim en büyük sıkıntımız ithalatçı firmalar diyebileceğim firmalar. Bunlarla ilgili şöyle söyleyeyim. Tabii ki üretim çok değerli bir şey. Yani bir istihdam yaratmak, üretim yapmak, bunlar çok değerli şeyler. Biz de ürünlerimizi oransal olarak zaten gittikçe millileştiriyoruz. Hani buradaki üretim oranlarımızı arttırıyoruz. Bunda tabii yeni yerimizin de çok etkisi oldu. Alanımız var. Bununla ilgili yatırımlar da yapıyoruz. O nedenle açıkçası hani bizim beklentimiz veya hani daha doğrusu şartların nasıl olması gerektiği bizce hani eşit şartlarda olmalı. Tabii ki devletimizden de bu konuda adımlar geliyor, yaptırımlar geliyor. Bunların da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü üreticinin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesin.
Çünkü pazarda bu tür ithalat yapan firmaların aktif olduğu bir şeyde bu ülkeye de bir faydası yok açıkçası. O yüzden bir yaptırımların olmasını doğru buluyorum. Artarak da devam etmesini bekliyoruz açıkçası ve yani üretim kısmının desteklenmesi gerekiyor. Yani burada bu kadar insan dolaylı yoldan belki biz hani grup olarak baktığımızda zaten 1500-1600 tane çalışan arkadaşımız var grup bünyesi olarak baktığımızda. Sigma tarafında 300-350 kişilik bir çalışma arkadaşlarımız var. Dolaylı yoldan belki sadece Sigma tarafında 1000 kişi, 1500 kişi hepimiz burada ekmek yiyoruz. Ve bunun devam edebilmesi için de bu tür aksiyonların alınması çok önemli. Yoksa hani ithalat yapmak tabii ki günümüz çağlarında çok basitleşti. Yani belki eskiden daha zor bir durumdu ama şu anda hani belli bir sermayeniz varsa işte ürünü getiriyorsunuz, işte burada satışını yapıyorsunuz. Ama şurada önemli nokta şu, hani biz partnerlerimizle de bunu devamlı paylaşıyoruz. Ürünün arkasında durabilmek. Yani ilk konuşmamın başında dediğim gibi biz ulaşılabilir noktadayız ve hani bir problem olsa veya bir sıkıntı olsa biz her zaman hep ürünümüzün arkasındayız.
Teknik desteğimiz var, servisimiz var. Hani bunlarla ilgili her zaman destekliyoruz firmalarımızı. Yeri geliyor inanın bizle ilgili olmayan konularda dahi bizim arkadaşlarımız hani bir ürün için belki bir sigorta için bakıyorsunuz hiç bizle ilgisi yok konunun. Panoda bir sıkıntı çıkmış ama gidiyoruz destekliyoruz. Bizim bakış açımız bu çünkü gerçekten müşteri odaklı bakıyoruz. O anlamda tabii ki bunların değerli olduğunu yani sağ olsun bayilerimiz olsun, partnerlerimiz olsun hepsi farkındalar. Destekliyorlar da bu konuda. Bizim de beklentimiz bu desteğin hem devletimiz tarafında hem partnerlerimiz tarafında unutulmaması, öyle söyleyeyim. Hani biz her zaman malzememizin arkasındayız ama ithalat kısmında dediğim gibi bugün ürün alınır, belki fiyat olarak daha uygun olur ama yarın o ürünle ilgili bir problemle karşılaştığınızda acaba arkasında durulur mu veya bir daha ulaşabilir misiniz? Acaba ne kadar sürdürülebilir bu durum? Zaten bu şekilde yani üretimin desteklenmediği bir durumda sadece bizim sektör için demiyorum bunu, genel olarak söyleyebilirim. Üretimin desteklenmediği bir durumda yani ülke kaybeder açıkçası, sadece firma bazında bakmamak lazım.
Bana kalırsa en avantajlı olduğunuz yerlerden bir tanesi de bu. Yani Sigma'yı öne çıkartan. Çünkü siz bir boşluğu dolduruyorsunuz. O boşluğu da ben kendi adıma şöyle görüyorum. Sektörde zaten Sigma ile ilgili bu yönde bir değerlendirme var. Şalt grubu ürünlerde ya ithal çok iyi markalara, çok yüksek fiyatlara alıp kullanmak zorundalar. Ya da yine ithal çok ucuz ürünleri alıp bir defa kullanıp belki de sorun yaşadıklarında bir daha muhatap bulamayacakları, yani bir süre sonra onun çöpe gideceğini baştan bilip sadece fiyatı için kabul ettikleri iki uç nokta vardı. Sigma tam bu aradaki boşluğu doldurdu aslında. Hem kalite olarak üst segment markalarla yarışabilecek kadar iyi, hem de biliyorsunuz ki bir sorun yaşarsanız bile fabrika orada arkanızda. Ne zaman ne için ararsanız ulaşabiliyorsunuz. Belki de tüketici olarak hepimizin en çok aradığı özelliklerden bir tanesi de bu. Burayı çok iyi yakaladı, çok iyi doldurdu. O yüzden ben kendi adıma da önünün açık olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve başarılarınızla devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Benim soracaklarım böyle, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben eklemek istediğim aslında şöyle bir konu var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz gerçekten tabii ki yatırım önemli ama insan yatırımı da çok önemli. Biz böyle bakıyoruz. Özellikle firmadaki sektördeki paydaşlarımız olsun. Ben rakip demiyorum açıkçası. Hepimiz bir şekilde bir pasta var. Bu pastalardan pay alıyoruz. Partnerlerimiz, aynı sektörde yer aldığımız dost firmalarımız diyeyim. Hepsi gerçekten şu kısmı bence önemsemeliler. Özellikle teknik anlamda. Çünkü şu an istihdam konusunda bir şekilde zanaat sahibi insanları istihdam etmek çok zorlaştı. Eminim onlar da yaşıyordur bu problemi. Bir zanaat gerçekten önemli ve teknik üniversiteler olsun, teknik liseler olsun özellikle buralarda çalışmalara ağırlık vermelerini ben nacizane öneriyorum. Biz de bu yolda ilerliyoruz. İşte Yıldız Teknik Üniversitesi olsun, Birçok yine teknik olmayan üniversitelerle ilgili de çalışmalarımız oluyor. Çünkü sadece teknik kısımda da değil, biz uluslararası ticaret olsun, satış olsun, bu alanlarda da gerçekten çok parlak öğrenciler var. Çok potansiyel olan insanlar var ama firmaları tanımıyorlar, sektörü tanımıyorlar. Bizim aslında orada bir ihtiyacımız var. O anlamda devamlı seminerler olsun, eğitimler olsun mutlaka bunlara önem vermelerini nacizane dediğim gibi tavsiye ediyorum. Biz bu tür bir sürece girdik ve gerçekten çok faydasını gördük. Hem istihdam sağlanması, hem gençlerimizin önünün açılması, hem firmaların fayda sağlayabilmesi için bu kısım çok önemli. Benim sektördeki paydaşlarımıza söylemek istediklerim bunlar.
Çok teşekkür ediyorum yanıtlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun Özgür Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sektörüm Dergisi'nden bu seferlik de bu kadar. Bir sonraki röportajda tekrar görüşmek üzere.